Ay bir de kendi seçti bu Yunus Emre Can'ı. <laughs> Buna sadece gülerim.
Nárnia.
Ay bir de kendi seçti bu Yunus Emre Can'ı. <laughs> Buna sadece gülerim.
Nárnia. Ó, é o bicho, hein? Oh, na, na, na. Oh, na, na, na. Oh, na, na, oh, na, na. Nárnia. Ó, é o bicho, hein? Oh, na, na, na. Oh, na, na, na. Oh, na, na, oh, na, na.
Egemen'in evi pisse benim çoraplarımın altının pis olması çok normal. Niye bu kadar şaşırdınız? Al.
Benim
Egemen'in evi pisse benim çoraplarımın altının pis olması çok normal. Niye bu kadar şaşırdınız? Al.
Benim
Gel. Çok güzel bir link buldum. Bugün direkt onu paylaşacağım. Böyle servis sunum ürünleri, işte böyle tabak altlıkları, tabaklar, kahvaltılıklar, ne ararsanız var. Hepsi çok güzel fiyatlı. Onları link yapmışlar.